İl bazında 7 günlük Covid-19 vaka sayıları açıklandı. Trabzon ilk sırada 3. sıraya düşerken ilk sıraya Ordu yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın paylaştığı vaka sayısı haritasına göre 8-14 Şubat tarihleri arasında oransal olarak en çok vakanın görüldüğü ilk 5 ilin yer aldığı Karadeniz için flash bir öneride bulunuldu. Uzmanlar bölgede 15 günlük tam kapanma, ulaşım kısıtlaması ve bölgesel karantina önerisinde bulundu. 15-21 Şubat tarihlerinde de Karadeniz'deki iller en çok vaka görülen yerler oldu. Koronavirüs vaka haritasında Ordu, Giresun, Trabzon, Samsun ve Rize en fazla vaka görülen ilk 5 kent oldu. 100 bin kişide haftalık vaka sayısı Ordu'da 228.40, Giresun'da 217.51, Trabzon'da 207.54, Samsun'da 202.94 ve Rize'de 200.08 oldu. En fazla vaka sayısı olan Ordu, Giresun, Trabzon, Samsun ve Rize normalleşmeye en uzak kentler oldu. Türkiye'de koronavirüsle mücadelede 1 Mart'tan itibaren yerinde karar dönemi başlıyor. Yerinde karar dönemi kapsamında illerin verilere göre 4 gruba ayrılacağı açıklanmıştı. 100 binde onun altında vaka görülen iller düşük riskli, 11 ile 35 arası vaka olan iller orta riskli, 36-100 arası vaka olan illerin yüksek riskli, 100'ün üstünde vaka görülen iller ise çok yüksek riskli kategoride yer alacak. AK Parti Trabzon İl Başkanlığı görevini hakkıyla yerine getirmek için tüm gayreti göstereceğini belirten İl Başkanı Doktor Sezgin Mumcu, "Bugün hayırlısıyla mazbatımızı aldık. Rabbim bizleri mahcup etmesin. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çizdiği yolda davamız için mücadelede üzerimize düşen vazifeyi layıkıyla yerine getireceğiz" dedi. Trabzon'da ihtiyaç sahibi öğrencilere 720 tablet bilgisayar dağıtılacak. Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nce ihtiyaç sahibi 720 öğrenciye tablet bilgisayar dağıtılacağı bildirildi. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile imzalanan protokol kapsamında yeni tip koronavirüs salgını sürecinde uzaktan eğitimi takip edecek ekipmana sahip olamayan öğrenciler için 717.500 lira kaynakla 720 tablet alımı gerçekleştirildiği belirtildi. Ortahisar Belediyesi ile Karadeniz Teknik Üniversitesi arasında Kanuni Kampüsü ve çevre mahalleleri bağlantılarında bisiklet yolu yapılmasını içeren protokol imzalandı. Protokolü Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç ile KATÜ Rektörü Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı imzaladı. Protokolün kapsamını Karadeniz Teknik Üniversitesi Kanuni Kampüsü ile çevre mahalleleri bağlantılarında bisiklet yolları, istasyonları yapımı ve bunların işletimi oluşturuyor.
Trabzon'un Vakfıkebir ilçesinde kaza yapan bir aracı kurtarmak isteyen 5 kişi kamyonetin altında kalmaktan son anda kurtuldu. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Edinilen bilgiye göre Vakfıkebir ilçesinde kaza yapan bir aracı kurtarmak isteyen vatandaşlar, yöre sakinlerinden birine ait kamyonet ile aracı çekmek istedi. Yokuş aşağı bırakılan kamyonetin lastiklerine takoz koyan vatandaşlar kaza yapan araca halat bağladı. İki araç birbirine bağlanarak çekme işlemi yapılmak istendiği esnada kaza yapan araç bir anda hareket etti. Kaza yapan aracın hareket etmesiyle halat ile bağlanan kamyonet takozlardan kurtularak yokuş aşağı sürüklenirken vatandaşlar kamyonetin önüne geçerek durdurmaya çalıştı. Kamyoneti durduramayan 5 kişi kamyonetin altında kalmaktan son anda kurtuldu. Kamyonet bir evin bahçesine yan şekilde düşerek durabildi. O anlar güvenlik kamerasına da yansıdı. Trabzon'un Tonya ilçesine özgü köpek cinsi Tonya Finosu coğrafi işaret alacak.